Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Mobile'da e, Warfare modunu oynayacağız. Gerçi ben daha önce bir iki defa oynamıştım ama özetlemek gerekirse e, tek başınıza veya takımlı olarak gidiyorsunuz ama e, takımın geri kalan oyuncuların hepsi hemen hemen yapay zekadan oluşuyor. Bunda iki bölge var. İki bölgeden birini, pardon konuşamadım, ele geçirmeye çalışıyoruz. Amaç bu. Bölgeyi en çok ele geçiren, en çok adam vuran takım kazanıyor. Şunu da alalım. P U B G'deki gibi bunda mesela <clears throat> kullanamıyorum ya. Ya neyle geliyorsun, aklımız gitti. Savaş makinesi bulursam alacağım direkt ya.
Chip terminal is almost ready.
Allah Allah, burada hiç ayıcık yok ya. Bu arada emülatör gene kasmaya başlar. Dur bakalım.
Chip terminal is almost ready.
Arkadaşlar emülatör de oynuyorum. Zaten anlamışsınızdır.
The safe zone is collapsing.
Ama önceden gene elli F P S'in altına düşmezdi kolay kolay. Şimdi anasını satayım.
Airdrop has been delivered.
<laughs> Şimdi var ya. Oh, adrenalin güzel.
Yani çatıda helikopter var mıydı ya?
Airdrop has been delivered.
Şuraya helikopter koymuyorlar ya, ayar oluyorum ya. İlk alan olduğu için çok aşırı bir korkmamıza gerek yok. Eğer gidebilirsem drop'a doğru gideceğim. Ya dur bir yamulma. Bu ha. Aklıma gelmişken söyleyeyim arkadaşlar. Mesela bu oyun modunda ölseniz bile üstünüzde hangi silahlar, hangi tesisatlar varsa
The safe zone is collapsing.
e, onları kullanmaya devam ediyorsunuz. Yani tekrardan loot yapayım, yok adrenalin bulmam lazım, silah bulmam lazım, bilmem ne bulmam lazım gibi triplere girmek zorunda kalmıyorsunuz.
Airdrop has been
<coughs> Bu güzel bir şey. Ya bir nevi çok da oyuncu gibi yani. Ölüyorsun ama tekrar tesisatıyla geri geliyorsun. Bu güzel bir şey. Şu an zaten lootumuz full. Ama adrenalin biz gene de bulduğumuzu alalım. Ya sen bir git ya. Nerede lan bu adamlar?
Ee, niye buraya jet gelmedi? Oyun kas, emülatör kasıyor arkadaşlar, o yüzden. Hop hop hop. Nereden sıktı o? Tepeye çıkalım. Lan adam vuramadık doğru düzgün ya. Hop ya bir dur. Abi savaş makinesi çıkmıyor ya. Nereye gitti lan bu?
You're losing this fight.
Let's go. Right here. Go, go, go. Charge.
Failing this mission.
Charge! Go, go, go! Squad on me!
Niye kullandın ya?
Over here.
Allah Allah, çok ilginç.
Follow me! Let's go!
Evet arkadaşlar, on yediye sıfır. Gerçi bir türlü yirmi ikili geçemedik. Ama olsun, sağlık olsun. Sonuçta dört puan farklı oyunu kazandık. E, bu mod yeni bir mod değil, daha önceden de vardı ama ben oynamıyordum. Ama bu modu da göstermek istedim, zaten bilen vardır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer abone değilseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinize çok ihtiyacım var. Şimdiden teşekkürler. Büyümem adına. Hoşça kalın. Esen kalın.